Gelin şimdi kendi nefsimize soralım. Deseler ki yarın ya da 3 gün sonra öleceksin. Ne yapardık? Hangi amellerimizi arttırmak için çırpınırdık? Ne yapmadıysak işte eksik olanlar onlar değil mi zaten? Onları arttırmak için mücadele ederdik. Öyleyse neden şimdi arttırmıyoruz? Neden tövbeyi erteliyoruz? Neden hatalarımıza sımsıkı sarılmışız da bu geceyi son gecemiz, yarını son günümüz gibi yaşamıyoruz? Yoksa hala ölüm bize uzak mı geliyor? Yoksa biz gerçekten Allah'a, ahiret gününe, kadere yakinen iman etmedik mi? Sadece dille mi söylüyoruz? Kalbimizde henüz idrak edemedik mi yoksa? Bu pervasızca rahatlığımız, bu gaflet içinde cesurca yaşama halimiz nereden geliyor? Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamıyor muyuz? Sanki yıllar sürecek bir ömür garantimiz var gibi. Hiç kendine sordun mu? Ya ben bu hal üzere ölürsem, bu gaflet, bu boşluk içinde can verirsem, Rabbim beni affeder mi? Acaba münafıkça, masiyetle, günah üstüne günah bir hayat mı yaşıyoruz? Yoksa Allah'ın razı olacağı, ölüm anında tebessüm ettirecek bir hayat mı sürüyoruz? Kardeşim, gerçekten nefsini sorguluyor musun? Vicdanını dinle, kalbini yokla. Gözyaşların hiç akıyor mu Allah'ın sevgisinden ya da korkusundan ya da günahlarının af olamamasından dolayı? Ölüm gelmeden önce kendine dön. Karanlık bir kabirde yalnız kalmadan önce nefsini hesaba çek. Yarın değil, şimdi tam vakti. Ve Rabbimize şöyle dua et. Allah'ım, her anımı son anım gibi yaşat bana. Senden korkmayı, sana yönelmeyi, seni sevmeyi kalbime yaz. Secdelerimi, dualarımı, tövbelerimi kabul et. Canımı sana yakışır bir hal üzere al. Azabınla değil, rahmetinle muamele et bana. Allahümme amin ya mucib. Unutma kardeşim, son gün diyerek yaşayabilenler bir gün gerçekten son an geldiğinde hazır olanlardır. Ama gerçekten realde bakıldığında çok gaflet içinde bir hayat yaşıyoruz. Manasız şeylere gönül bağlamışız. Oyun ve oyalanmadan ibaret olan dünya hayatının süsü gözlerimizi kamaştırmış. Ahiret için yaratıldığımızı unutarak fani olana sarılmışız. Kur'an'ın anlattığı o dünya süsü ayetleri şimdi bizde tecelli ediyor. Ne salihler gibi ilimle meşgulüz, ne de imanla derinleşiyoruz, ne de amellerimizle takvaya yürüyoruz. Salihlerin hayatına ne örnek alıyoruz, ne de okuyup içimiz titriyor. Sadece boş boş yaşıyoruz. Ama nereye, nasıl ve ne uğruna yaşadığımızı hiç de düşünmeden.
İbretlik hikayeler dinliyoruz, lakin ibret almıyoruz. Takvayı sevdiğimizi söylüyoruz ama takvalı olma mücadelesine de hiç girmiyoruz. İlimden bahsediyoruz ama onu öğrenme azmimiz yok. Sadece sözdeyiz, sadece temennide. Sahi biz hangi amellerle Allah'ın huzuruna çıkaracağız? Neleri terk ettik? Neleri onun için feda ettik? Hangi kötü huylarımızı değiştirdik? Hangi nasihatleri sadece duymakla kalmayıp hayatımıza geçirdik? Bir gün Rabbimiz soracak, benim için ne yaptın? Hangi kötü huylarını benim için terk ettin? Hangi geceyi benim rızam için uykusuz geçirdin? Hangi günü benim için oruçla geçirdin? Nefsinin isteğini kardeşin içinde istedin mi? Ben hastayım, ziyarete gelmedin. Ben yalnızdım, uğramadın. Ben senin Rabbindim, beni sevdiğini söyledin ama sevmek için çabalamadın ve bunu bana hiçbir zaman göstermedin derse halimiz nice olacak? Peki biz bugün ne cevap vereceğiz? Dünya bizi gerçekten çok oyaladı. Bizi Allah'tan, onun kitabından, zikrinden, secdesinden uzaklaştıracak ne varsa ona gönül verdik. Şimdi sana soruyorum ve hatta kendime de, hatta hepimize. Hangimizin gözünden en son Allah için, onun sevgisiyle, onun haşyetiyle bir damla yaş aktı? Ne zaman secdede titredik? Kur'an başında ne zaman içimiz yandı da ağladık? Eğer gözyaşlarımız Allah için akmıyorsa söyle, ne için akacak? Dünya için mi, insanlar için mi, yoksa hırslarımız için mi? Çok sorumuz var cevapsız kalan. Ve evet, ben de soruyorum kendime her gün, her secdede. Soruyorum ama bazen cevaplayamıyorum. Çünkü biliyorum henüz ben de o hakiki kulun hakkını veremedim. Ama artık susturmuyorum kalbimdeki bu sesi. Çünkü bu ses bizi kurtaracak. Bu sorgu, bu silkeniş, bu uyanış belki de bizim yeniden dirilişimiz olacak. Allah'ım bizi kendisini unutmayan, seni seven, seni sevenlerle birlikte olmayı isteyen ve sana yakışır bir kul olabilmek için mücadele eden bir yürek nasip et. Allahümme amin. Ya mucib.